Merhaba, ben Kutay Kösem. Fotoğraf Video Gündemi serimizin yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Bu benim bunu ikinci çekişim çünkü demin kayda girmeyi unutmuşum. Teşekkürler. Yıl sonuna yaklaştıkça fotoğraf video haberleri azalıyor, biraz kısır bir hale geliyor. Normal ama yine de bahsedecek birkaç şeyimiz var. İlk haberimiz geçen hafta bahsettiğim Fuji'nin yeni kit lensinin söylentisine dair bir ekleme. Geçen hafta demiştim ki henüz diyafram bilgisi kesin değil. Bu hafta çıkan bir söylentiye göre diyaframı f2.8 f4.8 aralığında olacak. Yani mevcut kit lens gibi 2.8-4 değil 2.8-4.8, yani dar açılarda biraz daha kısık bir diyafram olacak gibi söylentilere göre. Ama bence geniş açının 16 mm'den başlaması bunu kesinlikle değer bir hale getirecektir. Diğer bir Fuji söylentisi Instax Mini 90'ın yeni bir versiyonunun çıkacağı söyleniyor. Yani bildiğiniz Polaroid tarzında anında çıktı veren analog bir makine. Henüz çok detayı yok, zaten ona ne ekleyebilirler pek bilemiyorum. Ama o tarz makinelere ilginin çok yüksek olduğunu ben bizzat biliyorum. Çünkü benim kendi Instax makineme yaptığım inceleme en çok izlenen fotoğraf makinesi incelemem benim. Yani kanalımda çok üst seviye full frame makinelerden tutun da orta format dijital makinelere kadar bir sürü skalada fotoğraf makinesi incelemesi var ama en çok izleneni Instax. O da aslında ne kadar geniş bir kitleye hitap ettiğini bence gösteriyor. Bunun devamında iki farklı söylenti haberimiz daha var. Bunlardan bir tanesi Panasonic'ten geliyor. Panasonic henüz model ismi belli olmayan bir makinesini sertifikalandırma için kaydettirmiş. Muhtemelen Ocak veya Şubat ayında bunun ne olduğunu göreceğiz. Söylentilere göre bu GH6'nın yeni versiyonu olacak. Benim tabii ki burada merak ettiğim şey onun üzerine gerçekten video anlamında yeni şeyler konabilecek mi? Çünkü zaten GH6 o açıdan çok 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 iddialı bir makine. Yoksa sadece sensörünü phase detect moduna geçirip otofokusu mu geliştirecekler? Bakalım ilerleyen zamanlarda görürüz. Ama bundan daha da enteresan bir haber bence Pentax Ricoh'tan geliyor. Bir Ricoh yöneticisi katıldığı bir röportajda GR modelinin yenisinin çok yakın zamanda geleceğini söylemiş. Bilmeyenler için Ricoh'un GR serisi Fujifilm'in X100 serisi gibi sabit lensli APS-C sensörlü makineler. Ama Fuji'den farklı olarak onlarda hem full frame denge 35 mm olan var hem de 24 mm olan var. Yani daha geniş açılı bir sabit lens imkanı da sunuyorlar. O açıdan bence zaten çok daha güzel bir seri. Ama ülkemizde pek satılmıyor. Hatta var mı ondan bile emin değilim. Şimdi baktım varmış ama fiyatları birazcık yüksek. O değil de Pentax Ricoh'un asıl filmli makinesi ne oldu ya? Herhalde bu yıl sonuna doğru ondan da bir haber göreceğiz. Onu cidden merakla bekliyorum. Neyse, son haberimiz de Smallrig'den geliyor. Smallrig yeni bir ürün duyurdu. Ama yeni ürün diye duyurdukları şey şunun uzunu. Nedir bu? Magic Arm. Buradan açıyorsunuz. İstediğiniz açıya getiriyorsunuz. Sabitliyorsunuz. İki ucuna ne taktığınız size kalmış çünkü uçları özelleştirilebiliyor. Atıyorum bir tarafa kameranızı takarsınız. Diğer tarafa da bir ürün koyarsınız. Kameranızı oynattıkça ürün de onunla birlikte oynar. Yani yıllardır olan bir teknoloji, yıllardır olan bir mekanik. Ama bunu sanki böyle dünyaları değiştirecek bir şeymiş gibi tanıtmışlar. Hatta inceleme videosunda bir de akıl veriyorlar işte çektiğiniz ürünün altından bu gözükür, sonra onu silersiniz düzenleme aşamasında falan diye.
Ben Small Rig'i ülkemizde daha satılması, resmi olarak satılması başlamadan biliyordum. Kafeslerini kullanan arkadaşlarım vardı. Gerçekten mekanik ürünleri iş gören güzel kalitede ürünler. Elektronik şeylerini bilmiyorum. Pilleri var artık bildiğim kadarıyla ama kullanmadım. Ama bu kadar ucuz, bu kadar böyle varoş bir pazarlamaya düşeceklerse bence marka imajları açısından kötü olacaktır. Çünkü zaten var olan insanların kullandığı bir imkanı yeni bir şeymiş, dünyayı değiştirecekmiş gibi pazarlamak bana biraz komik geldi. Apple mısınız siz? Öyle. Benden bu haftalık haberler bunlardı. Eğer detaylı olarak bakmak isterseniz linkleri açıklamalar kısmında olacak. Tabii ki gelmişken videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve beni desteklemek istiyorsanız da aşağıdaki katıl butonuna tıklamayı lütfen düşünün. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.